بسم الله الرحمن الرحيم.
Kadınların ve erkeklerin saçlarını boyamaları caiz midir?
Kişinin temiz, bakımlı ve düzgün görünümlü olması dinimizin tavsiye ettiği hususlardandır. Saç, sakal ve bıyık bakımı bu bağlamda değerlendirilmelidir. Saçı temizlemek, yıkamak, koku sürmek, taramak ve boyamak Hazreti Peygamber'in teşvik ettiği hususlardandır. Buna göre başkalarını yanıltma kastı olmaksızın saç, sakal ve bıyık boyanabilir. Erkeğin saçını siyah dışındaki kına rengi gibi renklere boyaması caiz ise de siyah renge boyaması mekruh görülmüştür. Mekke'nin fethi günü Hazreti Ebubekir'in yaşlı babası Ebu Kuhafe'nin saçlarının beyazlaştığını gören Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu beyaz saçın rengini değiştiriniz ve siyahtan sakınınız. Ancak saçı beyazlaşan kimse genç olursa siyaha boyamasında da bir sakınca görülmemiştir. Çünkü bu durumda siyaha boyanan saç tabii haline dönüşmüş olacaktır. Nitekim Sa'd bin Ebi Vakkas, Ukbe bin Amir, Hasan, Hüseyin ve Cerir gibi radıyallahu anhum sahabilerin bunu uyguladıkları nakledilmektedir. Kadınlar için ise bir sınırlama yoktur. Bu konuda dikkat edilmesi gereken husus, kadının saçını ve vücudunun diğer mahrem yerlerini yabancı erkeklere göstermemesidir. Boya, saç üzerinde kimyasal bir tabaka oluşturup suyun temasına engel olmadıkça guslü ve namaz abdestini engelleyici bir unsur değildir.